Slorty bir tane vurursa aldınız öyle. Yok.
Long.
Spike C'de düştü.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
One CT. One CT.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ah be tatlım.
Hile gibi vuruyor lan.
Spike bende.
Hile bu arada.
Bir düşman kaldı.
WH lan bence.
Tek tabanca.
WH kanka bu çocuk.
Evet. Report ya.
Uğraştım. Ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Sabahtan beri bunu izliyorum. Hep böyle prefire atıyor lan. Böyle sanki bu tuşa basıp tutuyor da çıktı gibi öldürüyor adamı.
Bu çocuk WH kanka. Bu çocuk WH.
Evet.
Volek bu çocuk beyler. Ben bunu veririm zaten. Değil WH ben. WH prefire atamaz öyle.
AP ile yani adam çıktı. Ya, imkanı yok abi.
Kolunu görmeden atıyor oğlum. Çocuk prefire atıyor.
Evet. Evet. 200 ya 720 Hz'm olsun yine vuramam abi.
Bir